Merhabalar hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapılışını anlatacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Öncelikle iplerimin renk numaralarını vereyim ve hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet, Yabalı marka 1600 numara. Yabalı 1524 numara. Çizmeli 975 numara. Yeşil rengim Altın Başak 434 numara. Tığımı da 22 numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Öncelikle yeşil ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Herhangi bir tığ battıya bir sık iğne yaparak ipimi sabitledim. 1, 2 zincir, bir defa tığımı ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batarak 2, 2. 1, 2, 3, 4 zincir aradan girip trabzan tepesine kapadım. 2 zincir sıradaki tığ battıya kapatıyorum. 2 zincir, bir defa tığımı ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batarak 2, 2. 1, 2, 3, 4 zincir aradan giriyorum. Trabzanın tepesine kapadım. Tekrar 2 zincir sıradaki tığ battıya kapadım. Evet, başlangıçta 3 tane yapacağım bu şekilde. İkili bir trabzan, üzerine 4 zincir aradan giriyorum. Trabzanın tepesine kapadım. 2 zincir sıradaki tığ battıya kapadım. Evet, 3 tane oldu. Bir tane zincir çektim. Üzerine orta boy bir örümcek. 2 defa tığımı ipimi aldım. 1, 2, 3. tığ battıya battım. 2, 2, 2. Evet, burada 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 2 defa tığımı ipimi aldım. Trabzanın altından girerek önce 1, sonra 2, 2, 2. Zincirimle hemen hemen aynı uzunlukta bir trabzan oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aradan girdim. Trabzanın tepesine kapadım. Kalan trabzanıma sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 6.yı dibindeki yuvaya. Bu şekilde. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 2 defa tığıma ipimi aldım. Trabzanın altından girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aradan girip trabzanın tepesine kapadım. Kalan trabzana sık iğne yapıyorum. 1, 2 3 4 5 6. dibindeki yuvaya. Bakın iki tane dalımız oluştu. Şimdi buradaki kalan trabzanı sık iğne doldurarak ilerliyorum. Evet, toplamda 3 4 5 6. Aynı tığ battının içerisine bir sık iğne. Evet, çiçeğimizi bu kısma yapacağız. 1 2 zincir. Bir defa tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya battım. 2 2 1 2 3 4 zincir. Aradan girip trabzanın tepesini kapadım. Üzerine 2 zincir. Sıradaki tığ battıya bir sık iğne. Evet, 2 zincir. Sıradaki tığ battıya ikili bir trabzan. Üzerine 4 zincir çektim. Aradan girip trabzanın tepesine kapadım. 2 zincir. Sıradaki tığ battıya kapadım. Evet, 2 zincir. Bir defa tığıma ipimi aldım. 2 2 1 2 3 4. Aradan girdim, kapadım. Üzerine tekrar 2 zincir. Sıradaki tığ battıya kapadım. İki tane çiçeğimin arasına ben 4 tane bu şekilde çimen yapacağım. Şu anda dördüncüyü yapıyorum. Aynı şekilde. Evet. Üzerine bir zincir. 4 tane yaptım. Buraya tekrar bu çiçek yuvamdan yapacağım. Ben şimdi kamera arkasında 2 tane daha çiçek yuvası hazırlayacağım. Üzerinin çiçeklerini de hep birlikte yapalım. Evet, gördüğünüz gibi ben 2 tane daha çiçek yuvamı hazırladım. Çimenimiz bu şekilde. Şimdi öncelikle mor ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Buraya tepe noktasına ipimi sabitliyorum. Bir sık iğne yaptım. 1 2 3 4 5 zincir, tekrar dönüyorum, dibine kapatıyorum. 1 2 3 4 5 zincir, aynı yuvaya kapadım. 1 2 3 zincir, bir defa tığıma ipimi aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Üzerine 1 2 3 4 5 zincir, aradan giriyorum. Trabzanın tepesine kapadım. 1 2 3, tekrar dibindeki yuvaya kapatıyorum.
1 2 3 4 5 zincir dibine kapadım. 1 2 3 4 5 tekrar dibine kapadım. Evet, gördüğünüz gibi iki tane pıtırcık bir tarafta, iki tane pıtırcık bir tarafta, ortada da minik bir dalımız var. Burada 1 2 3 4 5 6 zincir çektim. Diğer yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. 1 2 3 4 5. Tekrar dibine kapatıyorum. 1 2 3 4 5. Evet, iki tane pıtırcığımız oluştu. 1 2 3 zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Tekrar yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 1 2 3 4 5 zincir. Trabzanla zincirin arasından girip kapadım. 1 2 3 tekrar dibindeki yuvaya kapatıyorum. 1 2 3 4 5 dibini kapadım. Tekrar 5 zincir dibine kapadım. Burada bir tane zincir, ipimi kesiyorum. Bakın şu anki görüntüsü bu şekilde modelimin. Sarı ipimi aldım. Orta kısmına da sarı ipimle yapacağım. Zincirimi oluşturdum. Arada 6 tane zincir çekmiştik. Bir sık iğne ile ipimi sabitliyorum. 1 2 3 4 5. Tekrar döndüm. Dibine kapadım. 1 2 3 4 5 zincir. Dibine kapadım. 1 2 3. Bir defa tığıma ipimi aldım. Aynı yuvadan girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 1 2 3 4 5 zincir. Trabzanla zincirin arasından girerek trabzanın tepesine kapadım. 1 2 3 zincir dibindeki yuvaya kapatıyorum. 1 2 3 4 5 zincir, tekrar döndüm. Dibine kapadım. 1 2 3 4 5 zincir, tekrar dibine kapatıyorum. Yani bu uç kısımlarının aynısını buraya da yapıyoruz. Evet, şu anda tamamladık. Üzerine bir zincir çektim ve ipimi kesiyorum.
Evet, modelim bu şekilde, gördüğünüz gibi çıtı pıtı gerçekten güzel bir model oldu. Ben diğer çiçeklerimi de hemen kamera arkasında tamamladım. Şu anda ütü yapmadım. Elimden çıktığı gibi de sizlere gösteriyorum. Bence gayet güzel ve muntazam da duran bir model. Ara kısmında ben 4 tane çimen yaptım. Bence bu aralıkla yapabilirsiniz. Eğer ki çoğaltmak isterseniz 4 sayısını 6'ya kadar da çıkartabilirsiniz. Daha fazla da aralıklı bırakmayın. Çok fazla büyük çiçekleri olmadığı için biraz ara fazla verildiğinde modelde hoş durmuyor. Benim fikrimi soracak olursanız aynen bu 4 sayısıyla devam edin derim. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimlerinizi tümü olarak aktif hale getirirseniz yeni attığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.